Ben herkes açıklama.
Çok kıymetli parti üyelerimiz, yöneticilerimiz ve güzide basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün buraya aday adayımız Ayşe Yıldırım'ın aday adaylığı açıklaması toplantısı için bulunuyoruz. Kamuoyunda da bazı basında da yer alan bazı sorulara cevap vermek istiyorum alenen. Partimizin de il başkanlığımızın da tüm aday adaylarımıza aynı, tüm aday adaylarımıza <clears throat> samimi ve içten, yine tüm aday adaylarımıza ortak bir çalışma içerisinde olduğunu beyan etmek isterim. Bununla birlikte kamuoyunda bazı yanlış oluşturulan algıları da yıkmak isterim. Tüm aday adaylarımız, mevcut vekilimiz dahil olmak üzere hepsi genel başkanımız tarafından karara bağlanacak, merkez yoklamasıyla belirlenecek bir şekilde çalışma yapılacaktır. Yine belirtmek isterim ki genel başkanımızın da genel merkezimizin de bu konudaki duruşu tüm aday adaylarımıza aynı mesafededir. Hepinizi tekrar bu güzel toplantıda buluştuğumuz için, bu güzel toplantıya geldiğiniz için teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Değerli il başkanım, ilçe başkanlarım, partimizin çok kıymetli üyeleri ve milletvekili aday aday arkadaşlarım, basınımızın değerli temsilcileri, hepinize hoş geldiniz diyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. E, deprem ve sel felaketinden dolayı vefat eden e, vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum, kalanlara sabır diliyorum. Bu felaketi hep birlikte aşacağımıza da inanıyorum. Genel Başkanımız Meral Akşener'in iki bin on sekiz yılındaki Cumhurbaşkanı seçimleri katılmasıyla beraber İYİ Parti Cesurlar Hareketi'ne katıldım. Genel Başkanımızın da dediği gibi medeniyet yolunun taşlarını sadece cesurlar döşer diyerek çıktım bu yola. iki bin on sekiz yılında İYİ Parti Milletvekili aday adaylığıyla siyasi hayatıma başladım. iki bin on sekiz yılından itibaren Mali İşler Başkan Yardımcılığı olarak devam ettim günümüze kadar. on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği seçimlerin öncesinde ilimize, ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Sözlerime başlamak istiyorum. Başta ekonomi olmak üzere sağlık, tarım birçok alanda yetersiz kalınmıştır. Türkiye'nin değişime, akabinde yeni bir gelişmeye ve büyümeye, ilerlemeye ihtiyacı olduğu aşikardır. Tek adam rejiminin ülkeye hiçbir şey katmadığı, çözüm katmadığı, Çözüm üretmek yerine çözümsüzlüğe sürüklediğini hepimiz biliyoruz. İYİ Parti olarak mecliste çoğunluğu sağlayarak ülkenin tüm bu çıkmazdan kurtaracağımıza inanıyorum. Genel Başkan'ın da söylemiş olduğu gibi güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçerek adalet, ekonomi, sağlık, eğitim, tarım birçok alanda çözümüyle birlikte ülkemizin sorun, sorunlarının çözüm ortağı olmak adına Isparta İYİ Parti Milletvekili aday adaylığımı açıklıyorum. İYİ Parti'mizin vizyonunda olduğu gibi güçlü, zengin ve mutlu bir Türkiye var. Hep söylediğimiz gibi milletimizden aldığımız güç, Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün de aldığımız ilhamla milletimizin ve memleketimizin en iyi hak ettiği yere projelerimizle, kadrolarımızla, enerjimizle biz hazırız. Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi, ey Türk kadını, sen yerde sürüklenmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın sözleriyle beraber Genel Başkanımız Meral Akşener'in yolunda onun gösterdiği istikamette partimizin bir neferi olarak bize verilen görevin her harikulade yapılacağını kuşkunuz olmasın. Bu duygularımla beraber bir kez daha bu süreçte bana yardımcı olan annem, babam, ailem, partimizin değerli yöneticileri, artık partimiz de bir ailem gibi olduğu için e, abilerim, ablalarım, tüm arkadaşlarım, genç arkadaşlarım, hepinize en kalbi duygularımla teşekkürlerimi sunuyor, saygılarımı.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Peki. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Tekrar ayaklarınıza sağlık. Ayşe Hanım hakikaten bu gösterdiği medeni cesaretten dolayı, partimize olan katkılarından, desteklerinden dolayı huzurlarınızda teşekkür ediyorum herkese tekrar.